İkinci makam. Tevhidi ve vahdaniyeti ve vahdeti kat'î bir surette iktiza ve istilzam ve icap eden ve şirki ve iştiraki kabul etmeyen ve müsaade vermeyen deliller hadsizdirler. Onlardan yüzler, belki binler bürhanlar Risale-i Nur'da tafsilen ispat edildiğinden, burada muktazilerin üç adedine icmalen işaret edilecek. Birincisi, bu kainatta göz ile görünen hakimane ef'alin ve basirane tasarrufatın şehadetiyle bu masnuat bir hakim-i hakimin, bir kebir-i kâmilin hudutsuz sıfat ve isimleriyle ve nihayetsiz mutlak olan ilim ve kudretiyle yapılıyor, icat ediliyor. Evet, bir hadsi kat'î ile bu eserlerden o sani'in hem rububiyeti âmme derecesinde hakimiyeti ve amiriyeti, hem ceberutiyeti mutlaka derecesinde kibriyası ve azameti, hem uluhiyeti mutlaka derecesinde kemali ve istiğnası, hem hiçbir kayıt altına girmeyen ve hiçbir had ve nihayeti bulunmayan faaliyeti ve saltanatı var olduğu anlaşılır ve kat'î bilinir, belki görünür. Hakimiyet ve kibriya ve kemal ve istiğna ve ıtlak ve ihata ve nihayetsizlik ve hadsizlik ise vahdeti istilzam edip iştirake zıttırlar. Ama hakimiyet ve amiriyetin vahdete şehadetleri ise Risale-i Nur'un çok yerlerinde gayet kat'î bir surette ispat edilmiş, hülasatul hülasası şudur ki, hakimiyetin şe'ni ve muktezası istiklaliyet ve infirattır ve gayrin müdahalesini reddir. Hatta aczleri için muavenete fıtraten muhtaç olan insanlar dahi o hakimiyetin bir gölgesi cihetiyle gayrin müdahalesini red ve istiklaliyetini muhafaza etmek için bir memlekette iki padişah, bir vilayette iki vali, bir nahiyette iki müdür, hatta bir mahallede iki muhtar bulunmuyor. Eğer bulunsa hercümerc olur, ihtilal başlar, intizam bozulur. Madem hakimiyetin bir gölgesi aciz ve muavenete muhtaç olan insanlarda bu derece müdahale-i gayri ve iştiraki reddedip kabul etmezse, elbette acizden münezzeh bir kadir-i mutlakta rububiyet suretindeki hakimiyet hiçbir cihetle iştiraki ve müdahale-i gayri kabul etmez. Belki gayet şiddetle reddeder ve şirki tevehhüm ve itikad edenleri gayet hiddetle dergahından tard eder. İşte Kur'an-ı Hakîm'in ehli şirk aleyhinde gayet şiddet ve hiddetle beyanatı bu mezkûr hakikattan ileri geliyor. Ama kibriya ve azamet ve celalin vahdete şehadetleri ise o dahi Risale-i Nur'da parlak bürhanları ile beyan edilmiş. Burada gayet muhtasar bir mealine işaret edilecek.
Mesela, nasıl ki güneşin azamet-i nuru ve kibriya-i ziyası, perdesiz ve yakınında bulunan başka zayıf nurlara hiçbir cihetle ihtiyaç bırakmadığı ve tesir vermediği gibi, öyle de kudret-i ilahiyenin azamet ve kibriyası dahi ayrı hiçbir kuvvete, hiçbir kudrete ihtiyaç bırakmadığı gibi, onlara hiçbir icadı, hiçbir hakiki tesiri vermez. Ve bilhassa kainattaki bütün makasıd-ı Rabbaniye'nin temerküz ettiği yeri ve medarları olan zihayat ve zişuurları başkalara havalesi kabil değil. Hem hilkat-ı insaniyenin ve hadsiz enva-ı nimetin icadındaki gayelerin tezahür ettiği yerleri, menşeleri olan zihayatların cüz'iyatındaki ahval ve semeratı ve neticeleri başka ellere havalenin hiçbir ciheti imkanı yoktur. Mesela bir zihayat, cüz'i bir şifası veya bir rızkı veya bir hidayeti için Cenab-ı Hak'tan başkasına hakiki minnettar olmak ve başkasına perestişkârane medhü sena etmek, rububiyetin azametine dokunur ve uluhiyetin kibriyasına ilişir ve mabudiyet-i mutlakanın haysiyetine dokundurur, celalini müteessir eder. Ama kemalin sırrı vahdete işareti ise yine Risale-i Nur'da çok parlak bürhanları ile beyan edilmiştir. Gayet muhtasar bir meali şudur ki, semavat ve arzın hilkatı bilbedahe gayet kemalde bir kudret-i mutlakayı ister. Belki her bir zihayatın acayip cihazatı dahi kemal-i mutlakta bir kudreti iktiza eder. Ve acizden münezzeh ve kayıttan müberra bir kudret-i mutlakadaki kemal ise elbette vahdeti istilzam eder. Yoksa kemaline nakise ve ıtlakına kayıt konmak ve nihayetsizliğine nihayet vermek ve en kavi bir kudreti en zayıf bir acze sukut ettirmek ve nihayetsiz bir kudrete nihayetsiz olduğu bir vakitte bir mütenahi ile nihayet vermek lazım gelecek. Bu ise beş vecihle muhal içinde muhaldir. Ama ıtlak ve ihata ve nihayetsizliğin vahdete şehadetleri ise, o dahi Siracün Nur risalelerinde tafsilen zikredilmiş. Bir muhtasar meali şudur. Madem kainattaki ef'alin her biri kendi eserinin etrafa istilakârane yayılmasıyla her bir fiilin ihatasını ve ıtlakını ve hadsiz bulunduğunu ve kayıtsızlığını gösterir. Ve madem iştirak ve şirk ise o ihatayı inhisar altına ve o ıtlakı kayıt altına ve o hadsizliği had altına alıp ıtlakın hakikatını ve ihatanın mahiyetini bozuyor. Elbette mutlak ve muhit olan o ef'alde iştirak muhaldir, imkanı yoktur.
Evet, ıtlakın mahiyeti iştirake zıttır. Çünkü ıtlakın manası, hatta mütenahi ve maddi ve mahdut bir şeyde dahi olsa, yine istilakârane ve istiklaldarane etrafa, her yere yayılır, intişar eder. Mesela, hava ve ziya ve nur ve hararet, hatta su, ıtlaka mazhar olsalar, her tarafa yayılırlar. Madem ıtlak ciheti, cüz'ide dahi olsa, maddileri mahdutları böyle müstevli yapıyor, elbette külli bir ıtlak-ı hakiki, böyle hem nihayetsiz, hem maddeden münezzeh, hem hudutsuz, hem kusurdan müberra olan sıfatlara öyle bir istila ve ihata verir ki, şirk ve iştirakin hiçbir cihet-i imkanı ve ihtimali olamaz. Elhasıl, kainatta görünen binlerle ef'al-i umumiyenin ve cilveleri görünen yüzer esma-i ilahiyenin her birinin hem hakimiyeti, hem kibriyası, hem kemali, hem ihatası, hem ıtlakı, hem nihayetsizliği, vahdetin ve tevhidin gayet kuvvetli birer bürhanıdırlar. Hem nasıl ki bir fevkalade kuvvet faaliyete girmek için istila etmek ister, başka kuvvetleri dağıtır. Öyle de her bir fiil-i rububiyet ve her bir cilve-i esma-i uluhiyet o derece fevkalade kuvvetleri eserlerinde görünüyor ki, eğer hikmet-i âmme ve adalet-i mutlaka olmasaydı ve onları durdurmasaydı, her biri umum mevcudatı istila edecekti. Mesela, kavak ağacını umum zeminde halk eden ve tedbirini gören bir kuvvet, hiç mümkün müdür ki, onun yanında ve efradı içinde yayılmış ve karışmış olan ceviz ve elma ve zerdali misüllü ağaçların kavağa bitişik olan cüz'i fertlerini, o kavak nev'ini tamamen birden zapt eden külli kuvveti altına ve tedbiri içine almasın ve istila etmesin ve başka kuvvetlere kaptırsın. Evet, her bir nevi mahlukatta, belki her bir fertte tasarruf eden öyle bir kuvvet ve kudret hissediliyor ki, bütün kainatı istila ve bütün eşyayı zapt ve bütün mevcudatı hükmü altına alabilir bir mahiyette görünüyor. Elbette böyle bir kuvvet, iştiraki hiçbir cihette kabul edemez, şirke meydan vermez. Hem nasıl ki bir meyvedar ağacın sahibi, o ağaçtan en ziyade ehemmiyet verdiği ve alakadarlık gösterdiği cihet ve madde, o ağacın meyveleri ve dallarının uçlarındaki semereleri ve tohumluk için o meyvelerin kalplerinde ve bizzat kalpleri olan çekirdekleridir. Ve onun maliki, aklı varsa o dallardaki meyveleri başkalara daimi temlik edip, boş boşuna malikiyetini bozmaz. Aynen öyle de, şu kainat denilen ağacın dalları olan unsurlar ve unsurların uçlarında bulunan ve çiçekleri ve yaprakları hükmünde olan nebatat ve hayvanat ve o yaprakların ve çiçeklerin en yukarısındaki meyveler olan insanlar ve o meyvelerin en mühim meyveleri ve semereleri ve netice-i hilkatları olan ubudiyetlerini ve şükürlerini ve bilhassa o meyvelerin cemiyetli çekirdekleri olan kalplerini ve zahr-ı kalp denilen kuvve-i hafızalarını başka kuvvetlere hiçbir cihetle kaptırmaz ve kaptırmakla saltanat-ı rububiyetini kırmaz ve kırmakla mabudiyetini bozmaz. Hem daire-i mümkinatın ve kesretin en müntehasında bulunan cüz'iyatta, belki o cüz'iyatın cüz'iyat-ı ahvalinde ve keyfiyatında makasıd-ı rububiyet temerküz ettiğinden, hem de mabudiyete uzanan ve mabuda bakan minnettarlıkların ve teşekküratların ve perestişliklerin menşeleri onlar olduğundan, elbette onları başka ellere vermez ve vermekle hikmetini iptal etmez ve hikmetini iptal etmekle uluhiyetini iskat etmez. Çünkü mevcudatın icadındaki en mühim makasıd-ı Rabbaniye, kendini zişuurlara tanıttırmak ve sevdirmek ve medhü senasını ettirmek ve minnettarlıklarını kendine celbetmektir. Bu ince sır içindir ki, şükrü ve perestişi ve minnettarlığı ve muhabbeti ve methi ve ubudiyeti intac eden rızk ve şifa ve bilhassa hidayet ve iman gibi daire-i kesretin en ahirindeki cüz'i ve külli bu gibi fiiller ve in'amlar, doğrudan doğruya kainat Halık'ının ve umum mevcudat sultanının eseri ve ihsanı ve in'amı ve hediyesi ve fiili olduğunu göstermek için Kur'an-ı Mucizül Beyan tekrar ile rızkı ve hidayeti ve şifayı Zat-ı Vacibül Vücuda veriyor ve onları ihsan etmek ona mahsus ve ona münhasırdır diyor ve gayet şiddetle gayrin müdahalesini reddediyor. Haşiye, mesela İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Evet, ebedi bir dar-ı saadeti kazandıran iman nimetini veren, elbette ve herhalde o dar-ı saadeti halk eden ve imanı ona anahtar yapan bir Zat-ı Zülcelal'in nimeti olabilir. Başkası bu derece büyük bir nimetin mün'imi olarak, mabudiyetin en büyük penceresini kapayıp, en ehemmiyetli vesilesini kapamaz ve çalamaz. Elhasıl, şecere-i hilkatin en müntehasındaki en cüz'i ahval ve semerat, iki cihetle tevhide ve vahdete işaret ve şehadet ederler. Birincisi, rububiyetin kainattaki maksatları onlarda tecemmu ve gayeleri onlarda temerküz ve ekser esma-i hüsnanın cilveleri ve zuhurları ve taayyünleri ve hilkat-ı mevcudatın neticeleri ve faydeleri onlarda içtima ettiğinden, onların her birisi bu temerküz noktasından der: Ben bütün kainatı halk eden zatın malıyım, fiiliyim, eseriyim. İkinci cihet ise, O cüz'i meyvenin kalbi, hem hadisçe zahr-ı kalp denilen insanın hafızası, ekser envaın bir çeşit muhtasar fihristesi ve bir küçük numune haritası ve şecere-i kainatın bir manevi çekirdeği ve ekser esma-i ilahiyenin incecik bir aynesi olduğu, hem o kalbin ve hafızanın emsalleri ve sikkeleri bir tarzda bulunan bütün kalplerin ve hafızaların kainat yüzünde müstevliyane intişarları, elbette bütün kainatı kabzayı tasarrufunda tutan bir zata bakar ve yalnız onun eseriyim ve onun sanatıyım derler. Elhasıl, nasıl ki bir meyve faydalılığı cihetiyle tamam ağacının malikine bakar ve çekirdeği cihetiyle bütün o ağacın ecza ve aza ve mahiyetine nazar eder ve bütün emsalinde aynı bulunan yüzündeki sikkesi cihetiyle o ağacın bütün meyvelerini temaşa eder. Biz biriz ve bir elden çıkmışız, bir tek zatın malıyız ve birimizi yapan elbette umumumuzu o yapar derler. Öyle de daire-i kesretin nihayetlerindeki zihayat ve zihayatın ve hususan insanın yüzündeki sikke ve kalbindeki fihristiyet ve mahiyetindeki neticelik ve meyvelik cihetiyle doğrudan doğruya bütün kainatı kabza-i rububiyetinde tutan zata bakar ve vahdetine şehadet eder. Vahdaniyetin ikinci muktazisi. Vahdette vücub derecesinde bir suhulet, bir kolaylık ve şirkte imtina derecesinde bir suubet ve müşkilat bulunmasıdır. Bu hakikat ise İmam Ali radıyallahu anh'ın tabirince Siracün Nur'un çok risalelerinde ve bilhassa 20. mektupta tafsilen ve 30. lem'anın 4. nüktesinde icmalen gayet kat'î ve parlak bir surette ispat ve izah edilmiş ve gayet kuvvetli bürhanlar ile gösterilmiştir ki, bütün eşya bir tek zata verilse, bu kainatın icadı ve tedbiri bir ağaç kadar kolay ve bir ağacın halkı ve inşası bir meyve kadar suhuletli ve bir baharın ibdaı ve idaresi bir çiçek kadar asan ve hadsiz efradı bulunan bir nev'in terbiyesi ve tedbiri bir fert kadar müşkilatsız olur. Eğer şirk yolunda esbab ve tabiata verilse, bir ferdin icadı bir nevi, belki neviler kadar ve bir çiçeğin hayattar ibdaı ve teçhizi bir bahar, belki baharlar kadar ve bir meyvenin inşa ve ihyası bir ağaç, belki 100 ağaç kadar ve bir ağacın icadı ve inşa ve ihya ve idare ve terbiye ve tedbiri kainat kadar belki daha ziyade müşkil olur. Madem Siracün Nur'da hakikat-ı hal böyle ispat edilmiş ve madem bil müşahede gözümüz önünde görüyoruz ki gayet derecede sanatlı ve kıymetdarlık ile beraber nihayet derecede bir mebzuliyet var ve her bir zihayat fevkalade mucizane ve harika ve çok cihazatları bulunan birer makine-i acibe olmakla beraber sehavet-i mutlaka içinde kibrit çakar gibi bir sürat-ı harika ile gayet derecede kolaylık ve suhulet ve külfetsiz bir surette vücuda geliyorlar.
Elbette biz zarure ve bilbedahe gösterir ki o mebzuliyet ve o suhulet vahdetten ve bir tek zatın işleri olmasından ileri geliyor. Yoksa değil ucuzluk ve çokluk ve çabukluk ve kolaylık ve kıymetdarlık, belki şimdi 5 parayla alınan bir meyve 500 lira ile alınmayacaktı. Belki bulunmayacak derecede nadir olacaktı. Ve şimdi saati kurmak ve elektriğin düğmelerine dokunmakla işleyen muntazam makineler gibi vücutları, icatları kolay ve asan olan zihayat şeyler, imtina derecesinde suubetli, müşkilatlı olacak ve bir günde ve bir saatte ve bir dakikada bütün cihazat ve şerait-i hayatiyle vücuda gelen bir kısım hayvanlar bir senede, belki bir asırda, belki hiç gelmeyecek idi. Siracün Nur'un 100 yerinde en muannit bir münkiri dahi susturacak bir kat'iyetle ispat edilmiş ki, bütün eşya bir tek zat-ı vahid-i ehade verilse, bir tek şey gibi kolay ve çabuk ve ucuz olur. Eğer esbaba ve tabiata dahi hisse verilse, bir tek şeyin icadı bütün eşya kadar çetin ve geç ve ehemmiyetsiz ve pahalı olacak. Bu hakikatin bürhanlarını görmek istersen, 20. ve 33. mektuplara ve 22. ve 32. sözlere ve tabiata dair 23. ve ismi azama dair 30. lem'alara ve bilhassa 30. lem'anın ismi fert ve ismi kayyuma dair 4. ve 6. nüktelerine baksan göreceksin ki, 2 kere 2 4 eder kat'iyetinde bu hakikat ispat edilmiştir. Burada o yüzer bürhanlarından bir tanesine işaret edilecek, şöyle ki: Eşyanın icadı ya ademden olur ya terkip suretinde sair anasırdan ve mevcudattan toplanır. Eğer bir tek zata verilse, o vakit herhalde o zatın her şeye muhit bir ilmi ve her şeye müstevli bir kudreti bulunacak ve bu surette onun ilminde suretleri ve vücudu ilmileri bulunan eşyaya vücudu harici vermek ve zahir bir ademden çıkarmak ise, bir kibrit çakar gibi veya göze görünmeyen bir yazı ile yazılan bir hattı göze göstermek için gösterici bir maddeyi üstüne geçirmek ve sürmek gibi veya fotoğrafın aynesindeki sureti kağıt üstüne nakleden kolay ameliyat gibi gayet kolay bir surette saniin ilminde planları ve programları ve manevi miktarları bulunan eşyayı emri kün feyekûn ile adem-i zahiriden vücudu hariciye çıkarır. Eğer inşa ve terkip suretinde olsa ve hiçten, ademden icat etmeyip, belki anasırdan ve etraftan toplamak suretiyle yapsa, yine nasıl ki bir taburun istirahat için her tarafa dağılmış olan efratlarının bir boru sadasıyla toplanmaları ve muntazam bir vaziyete girmeleri ve o sevkiyatı teshil ve o vaziyeti muhafaza hususunda bütün ordu kendi kumandanının kuvveti ve kanunu ve gözü hükmünde olduğu gibi, Aynen öyle de Sultan-ı Kainat'ın kumandası altındaki zerreler, onun kaderi ve ilmi düsturlarıyla ve müstevli kudretinin kanunlarıyla ve temas ettikleri sair mevcudat dahi, o sultanın kuvveti ve kanunu ve memurları gibi teshilatçı olarak o zerreler sevk olunup gelirler. Bir zihayatın vücudunu teşkil etmek için ilmi, kaderi birer manevi kalıp hükmünde bir miktar-ı muayyen içine girerler, dururlar. Eğer eşya ayrı ayrı ellere ve esbaba ve tabiat gibi şeylere havale edilse, o halde bütün ehli aklın ittifakı ile hiçbir sebep hiçbir cihetten, hiçten, ademden icat edemez. Çünkü o sebebin muhit bir ilmi, müstevli bir kudreti olmadığından, o adem ise yalnız zahiri ve harici bir adem olmaz, belki adem-i mutlak olur. Adem-i mutlak ise hiçbir cihetle menşe-i vücut olamaz. Öyleyse herhalde terkip edecek, halbuki inşa ve terkip suretinde bir sineğin, bir çiçeğin cesedini, cismini zeminin yüzünden toplamak ve ince bir elek ile eledikten sonra binler müşkilatla o mahsus zerreler gelebilirler. Hem geldikten sonra dahi o cisimde dağılmadan muntazam bir vaziyeti muhafaza etmek için manevi ve ilmi kalıpları bulunmadığından maddi ve tabii bir kalıp, belki azaları adedince kalıplar lazımdır. Ta ki o gelen zerreler o cismi zihayatı teşkil etsinler. İşte bütün eşya bir tek zata verilmesi, vücub ve lüzum derecesinde bir kolaylık ve müteaddit esbaba verilmesi, imtina ve muhal derecesinde müşkilatlar bulunduğu gibi, her şey zat-ı vahid-i ehade verilse, nihayet derecede ucuzluk içinde gayet derecede kıymetdar ve fevkalade sanatlı ve çok manidar ve gayet kuvvetli olur. Eğer şirk yolunda müteaddit esbaba ve tabiata havale edilse, nihayet derece pahalılık içinde gayet derecede ehemmiyetsiz, sanatsız, manasız, kuvvetsiz olur. Çünkü nasıl bir adam askerlik haysiyetiyle bir kumandan-ı azama intisap ve istinat ettiğinden, hem bir ordu onun arkasında lüzum olursa tahşid edilebilir bir kuvve-i maneviyeyi, hem o kumandanın ve ordunun kuvveti onun ihtiyat kuvveti olmasıyla kuvveti şahsiyetinden binler defa ziyade maddi bir kudreti, hem o ehemmiyetli kuvvetinin menabiini ve cephanesini ordu taşıdığı için kendisi taşımaya mecbur olmadığından fevkalade işleri yapabilecek bir iktidarı kazandığından o tek nefer düşman olan bir müşiri esir ve bir şehri tehcir ve bir kaleyi tesir edebilir ve eseri harika ve kıymetdar olur. Eğer askerliği terk edip kendi kendine kalsa, o harika kuvve-i maneviyeyi ve o fevkalade kudreti ve o mucizekâr iktidarı birden kaybederek, adi bir başıbozuk gibi kuvvet-i şahsiyesine göre cüz'i, kıymetsiz, ehemmiyetsiz işleri görebilir ve eseri de o nispette küçülür.
Aynen öyle de tevhid yolunda her şey Kadir-i Zülcelal'e intisap ve istinat ettiğinden bir karınca bir firavunu, bir sinek bir Nemrud'u, bir mikrop bir cebbarı mağlup ettikleri gibi tırnak gibi bir çekirdek, dağ gibi bir ağacı omuzunda taşıyarak o ağacın bütün alat ve cihazatının menşei ve mahzeni bir tezgah olmakla beraber her bir zerre dahi yüz bin sanatlarda ve tarzlarda bulunan cisimleri ve suretleri teşkil etmek hizmetinde bulunmak olan hadsiz vazifeleri o intisap ve istinad ile görebilir. Ve o küçücük memurların ve bu incecik askerlerin mazhar oldukları eserler gayet mükemmel ve sanatlı ve kıymetdar olur. Çünkü o eserleri yapan zat Kadir-i Zülcelal'dir, onların ellerine vermiş, onları perde yapmış. Eğer şirk yolunda esbaba havale edilse, karıncanın eseri karınca gibi ehemmiyetsiz ve zerrenin sanatı zerre kadar kıymeti kalmaz ve her şey manen sukut ettiği gibi maddeten dahi o derece sukut edecekti ki koca dünyayı beş parayla kimse almazdı. Madem hakikat budur ve madem her şey nihayet derecede hem kıymetdar, hem sanatlı, hem manidar, hem kuvvetli görünüyor, gözümüzle görüyoruz. Elbette tevhid yolundan başka yol yoktur ve olamaz. Eğer olsa bütün mevcudatı değiştirmek ve dünyayı ademe boşaltıp yeniden ehemmiyetsiz muzahrafatla doldurmak lazım gelecek. Ta ki şirke yol açılabilsin. İşte İmam Ali'nin radıyallahu anh tabirince Siracün Nur ve Siracü's Sürc olan Resail-i Nur da tevhide dair beyan ve izah edilen yüzler bürhanlardan bir tek bürhanın icmalini işittin, ötekileri kıyas edebilirsin. Tevhidin üçüncü muktazisi. Her şeyde, hususan zihayat masnulardaki hilkat fevkalade sanatkârane olmakla beraber, bir çekirdek bir meyvenin ve bir meyve bir ağacın ve bir ağaç bir nev'in ve bir nev bir kainatın bir küçük numunesi, bir misal-i musaggarası, bir muhtasar fihristesi, bir mücmel haritası, bir manevi çekirdeği ve ilmi düsturlar ile ve hikmet mizanları ile kainattan süzülmüş, sağılmış, toplanmış birer cami noktası ve mayelik birer katresi olduğundan, onlardan birisini icat eden zat, herhalde bütün kainatı icat eden aynı zattır. Evet, bir kavun çekirdeğini halk eden zat, bilbedahe kavunu halk edendir. Ondan başkası olamaz ve olması muhal ve imkansızdır. Evet, biz bakıyoruz, görüyoruz ki, kanda her bir zerre o kadar muntazam ve çok vazifeleri görüyor ki, yıldızlardan geri kalmıyor. Ve kanda bulunan her bir küreyvat-ı hamra ve beyza, o derece şuurkârane ceset için muhafaza ve iaşe hususunda öyle işleri görüyor ki, en mükemmel erzak memurlarından ve muhafaza askerinden daha mükemmeldir.
Ve cisimdeki hücrelerinin her birisi o derece muntazam muamelata ve varidat ve sarfiyata mazhardır ki, en mükemmel bir cesetten ve bir saraydan daha mükemmel idare edilir. Ve hayvanatın ve nebatatın her bir ferdi, yüzünde öyle bir sikkeyi ve içinde ve sinesinde öyle bir makineyi taşıyor ki, bütün hayvanları ve nebatları icat eden bir zat, ancak o sikkeyi o yüzde ve o makineyi o sine içinde yapabilir. Ve zihayattan her bir nevi o derece zemin yüzünde muntazaman yayılmış ve sair nevilere münasebettarane karışmış ki, bütün o envaı birden icat, idare, tedbir, terbiye etmeyen ve zemin yüzünü örten ve 400.000 nebati ve hayvani olan atkı ipleriyle dokunan gayet nakışlı ve sanatlı hayattar bir haliçeyi nesç ve icat edemeyen, o tek nev'i icat ve idare edemez. Daha bunlara başka şeyler kıyas edilse anlaşılır ki kainat mecmuası halk ve icat cihetinde tecezzi kabul etmez bir küldür ve tedbir ve rububiyet cihetinde inkısamı imkansız bir küllidir. Bu üçüncü muktazi, Siracün Nur'un çok risalelerinde, hususan 32. sözün birinci mevkıfında o kadar kat'î ve parlak izah ve ispat edilmiştir ki, güneşin akisleri gibi her şeyin aynesinde bir bürhan-ı vahdet temessül ve bir hüccet-i tevhid inikas ediyor. Biz o izaha iktifaen burada o uzun kıssayı kısa kestik.